Buradan sağa dönelim. Tamam, geldik. İn Deniz. Ne sen bizi gördün ne de biz seni. Anladın mı?
Tamam. Nasıl isterseniz.
Emine neler oluyor? Neden buraya geldik?
Önce bir yanlışı düzeltelim Denizciğim. Adım Emine değil, Gözde. Mert'in eski sevgilisiyim. Hadi bakalım Deniz Hanım. Buraya kadar. Yolun sonuna geldin işte. Yanlış duymadın Denizciğim. Adım Gözde. Mert'in eski sevgilisiyim.
Bütün bunlar ne demek oluyor?
Kısaca açıklayayım. Mert benim bu hayattaki tek aşkım. Uzun zamandır burada değildim. Şu an geri döndüm ve Mert'i geri istiyorum.
Bu nasıl bir saçmalık?
Asıl sen Mert'le ilişkinize devam edeceğinizi sanmakla saçmalıyorsun. Mert'le biz birbirimiz için yaratılmışız. Yani sana yol göründü.
Ne demek yol göründü?
Şu demek, aramızdan çekileceksin.
İnanamıyorum ya. Gerçekten böyle mi söyledi? Şu kızdaki cesarete bak.
Ya Mert, bir kesme de anlatsın kız.
Evet ya, ne dedi sonra?
Peki neden bana Emine'yim diye yalan söyledin dedim? O da...
Geri döndüğümde Mert'in yanında seni görünce yerimi kimin aldığını merak ettim. Böyle bir oyun oynamaktan başka çarem yoktu.
Başka çaren olmadığı için bana yalan söyledin, oyun oynadın.
Bunu anlamadığını biliyorum. Mert'i o kadar çok seviyorum ki onun için her şeyi yaparım. Bunun nasıl bir duygu olduğunu biliyor musun?
Ben sana inandım. Sen beni resmen kandırdın. Ben senin gerçekten yardıma ihtiyacın olduğunu sanmıştım.
Evet, yardıma ihtiyacım var. En çok da senin yardımına.
Bir de senden yardım mı istedi?
Uçmuş bu kız ya.
Çocuklar, burada toplanmış ne yapıyorsunuz bakayım? <laughs> Okulunuz, dersiniz yok mu sizin?
Var, var Hacer Sultan da biz konuşuyorduk.
İyi, konuşun konuşun. Ben iş yaparken duymam sizi.
Biz yukarıda ders çalışalım mı?
Tabii tabii, iyi olur. Biz çalışalım.
E hadi o zaman.
Ben de test çözeyim bari.
Allah zihin açıklığı versin çocuklar.
Sağ ol Hacer Sultan.
Kolay gelsin Hacer teyze.
Şişt. Hadi odama çıkalım. Hikayenin geri kalanını merak ediyorum.
Arkadaşlar farkında mısınız? Derse geç kaldık.
Özgür, öğleden sonraki derslere gireriz. Bu konu benim için çok daha önemli.
Anne, dün geceden beri harap ettin kendini. Kurup durma kafanda. Ya konuşalım işte babamla.
Ya evet anne, olmaz ki böyle.
Beyefendi hasta diye uykularım kaçtıydı ama maşallah turp gibiymiş. Pastanelerden kekler, börekler alınıyor. Keyfe gidiliyor el alemin evine.
Anne bilip bilmeden konuşmayalım istersen. Bak günahını alıyorsun babamın. Hiç yapar mı öyle şey? Ya sorup öğrenelim işte işin aslını.
Sakın ha, karışmayın. Eğer babanıza tek kelime ederseniz kemiklerinizi kırarım, haberiniz olsun. Hakkımı helal etmem, anladınız mı?
Tamam anne, anladık.
Peki anne, nasıl istersen.
Banu, yapma şunu. Çat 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 çat. Sinirlerim bozuk zaten. Fuat'ın aldığı ayna değil mi o? Erkek milleti böyledir işte kızım. Önce hediyeyle mediyeyle gönül alırlar. Sonra ilk fırsatta... Tövbe tövbe.
Ay başıma gelenler. Ebe Kazım. Allah seni bildiği gibi yapsın emmi.
Evet hocam, Metin Bey'in bu davranışına pek bir anlam veremiyorum doğrusu. Melih Şahin'le olan yakınlıklarını biliyorum da... Yani bu yakınlığın bu olaya böyle tesir edebileceğini açıkçası düşünmemiştim. Ama galiba düşünmem gerekiyor. Umarım hocam. Ben size haber veririm. Gir.
Hocam, disiplin kurulu ile ilgili yazı geldi. Ona haber vereyim dedim.
Ne zaman toplanılıyormuş?
Yarın. Melih Şahin'in sicil dosyasını çıkarttım. Bir göz atmak isterseniz.
Bir kişi bile aleyhte bir düşünce beyan etse bu ceza verilemiyor.
Yapılacak bir şey yok o zaman.
Bana da öyle geliyor Selçuk.
Ah Gözde, ah Gözde. Sen neredesin Allah aşkına? Dünden beri neredesin sen?
Bilmem hayatım. Hiç hatırlamıyorum.
Gözde, arıyorum açmıyorsun. Hadi tamam, kabul ediyorum onu. Duymamış olabilirsin. Yahu çağrılarımı da mı görmedin? İnsan bir döner ya. Sonra da en beklemediğim yerde karşıma çıkıyorsun. Ne demek bu?
Aa, yapma ama böyle. Relax ol biraz tilkicik. Hem nesi varmış buranın? Ben çok sevdim.
Gözde, canım, biz ortak değil miyiz seninle?
Evet, ortağız.
E bu nasıl ortaklık böyle, benim hiçbir şeyden haberim yok.
Aa, yapma ama böyle. Kızgınlık sana hiç yakışmıyor. Gel otur bakayım sen şöyle yanıma. Tamam. Bundan sonra her şeyden haberdar olacaksın. Rahatla.
Gözde, ben rahatım zaten, tamam mı? Sen dün bana ne yaptığını söyle, ben daha da rahatlayacağım. Önce bir rahatlayayım, sonra gerekirse beraber kıkırdarız. Ben güldürürüm seni, espriler yaparım.
Ne yapacağım canım? Denizciğimle şöyle bir turladık işte.
Eksik olmayın Mustafa Bey. İyi diyelim, iyi olalım. Biraz daha toparlayayım, gelirim inşallah. Sağ olun. Konuşuruz sonra. Oldu. Hayırlı günler. Sabiha. Salonda mı uyudun sen? Vallahi bak benim boynum tutulur sonra ha. Bir daha orada yatma.
Yaptığından utanmıyorsun değil mi? Yıllardır aynı yastığa baş koyuyoruz. Ayıp değil mi?
Ne yapmışım ki ben? Sabiha sende gene bir haller var. Kahvaltı da hazırlamamışsın. Ne oluyor?
Kahvaltı mahvaltı yok sana. Sen git de o pastaneden al ne yiyeceksen. Nasıl olsa devamlı müşterisisin.
Ne pastanesi? Delirdin mi kadın sen? Sabah sabah ne bağırıyorsun?
Bağırtma sen de!
Anlamıyorum ki senin derdini. O değil, elimden bir kaza çıkacak. Neyse ben gidiyorum. Bakarım başımın çaresine. Hale bak ya. Zor geldi hanıma kahvaltı hazırlamak.
Git! Sen ancak! Bu bana yapılır mı ya? Benim gibi bir kadına yapılır mı bu?
Anne ne oldu? Ne dedi babam?
Anne sordun mu kimmiş o kadın?
Konuşulmuyor ki. Bak, bak çekti gitti işte. Beni adam yerine koyan mı var?
Nereye gitti ki?
Nereye alacak? O kadının yanına gitmiştir.
Ya of, nerede kaldın Ozan ya? Ağaç oldum burada.
Abartma Mehveş, geldim işte. Nedir bu kadar önemli olan? Niye beni apar topar çağırdın?
Bir de soruyor musun?
Neyi soruyor muyum? Ne oldu?
Ya dünkü olaydan bahsediyorum. Nasıl açıklayacağız Özgür'e? Vallahi bütün gece uyuyamadım. Acayip acayip kabuslar gördüm durdum. Of ya of.
Of Mehveş of. Yemin ederim başım döndü. Özgür'e neyi söyleyecekmişiz? Ne oldu ki?
Ozan, bilmiyormuş gibi davranma. Zaten feci haldeyim.
Neyi Mehveş? Neyi? Delirtme beni, ne?
Ya ne olacak? Öpüşmemizden bahsediyorum.
Uf. Çok güzeldi değil mi? <laughs>
Çek elini be, sapık.
Evet Deniz, Gözde senden nasıl bir yardım istiyormuş?
Ben sana nasıl yardımcı olabilirim anlamıyorum.
Hala anlamadın mı?
Hayır anlamadım. Kafam allak bullak oldu. Benden ne istiyorsun söyle.
Mert'le aramızdan çekileceksin. Bana ait olanı bana iade edeceksin.
Ya Mert seni istemiyorsa?
Mert beni her zaman istedi. Ve isteyecek de. Sadece şu an farkında değil, o kadar.
Peki ben neden Mert'ten vazgeçeyim? Ben onu seviyorum.
Eğer Mert'i söylediğin kadar çok seviyorsan, onun iyiliği için vazgeçersin.
İyiliği mi?
Evet. Eğer Mert'le birlikte olmakta ısrar edersen, onun için her gün zorlu bir sınav olacak. Sürekli tetikte olacak. Zararlı çıkan sen olursun, söyleyeyim.
Bu kadar çok sevdiğini söylediğim birine zarar vereceksin öyle mi?
Eğer söylediklerimi yapmazsan, ona sen zarar vermiş olacaksın, ben değil. Seçim senin.
Deniz ne cevap verdi peki?
Daha vermedi ama verecek.
Nasıl ya? Yani köylüyü tehdit ediyorsun, o da bir cevap vermiyor, öyle mi?
<laughs> Köylü mü? Ay siz öyle mi diyorsunuz? Güzelmiş. Köylü evet ya da hayır demedi.
Ne dedi peki?
Evet Deniz, yani Gözde senden nasıl bir yardım istiyormuş?
O an öyle şaşkındım ki cevap verecek durumda değildim.
Israr etmedi mi?
Hayır, çok sakindi.
Öyledir o. Sakinliği insanı deli eder.
Sen nasıl döndün oradan? Gitmeye nasıl izin verdi?
Hiç zorluk çıkarmadı. Bir yeri aradı, arabayı yollayın dedi ve 2 dakika sonra araba geldi.
Kızdaki güce bakar mısın ya? Her şey elinin altında.
Başka bir şey demedi mi?
Hayır. Sadece ben arabaya binerken iyi düşün dedi.
Sadece düşünmesini söyledim. Verdiğim sürenin sonunda eğer istediğim cevabı vermezse her şeyin daha kötü olacağını da ekledim.
Peki istediğin cevabı vereceğini nereden biliyorsun?
Verecek.
Gözde, nasıl bu kadar emin olabiliyorsun ya?
Eminim. Önünde sonunda dediğimi yapacak. Mert'i bırakacak.
Peki. Hadi köylü istediğini yaptı diyelim. Peki ya Mert?
Mert'e bir şey söylersen zamanı geri alır düğmeye basarım. Ve o zaman Mert'i sen değil kimse kurtaramaz dedi. Öyle deyince çok korktum.
Allah'ım bu nasıl bir kabus ya?
Kabus daha yeni başlıyor. Karşılarında kimin olduğunu görecekler.
Kimi arıyorsun?
Bakalım Denizcik bana verdiği sözü tutmuş mu?
Mert, lütfen onu şüphelendirecek bir şey söyleme. Sana hiçbir şey söylemediğimi düşünmeli. Bu konuşmadan ve tanışmadan Mert'in haberi olursa yandın, dedi bana.
Of.
Deniz haklı abi. Yaptığı planı işlediğini düşünmesi lazım. Sakin sakin konuş, gözünü seveyim.
Merak etmeyin. Efendim Gözde.
Sen benim numaramı nereden biliyorsun bakayım?
Melih'ten aldım. Ne istiyorsun?
Mert, seni görmem lazım.
Ya sen yine nasıl bir oyunun peşindesin? Bana saçma sapan şeyler söyledin. Ozan'ın doğum gününü bastın, sonra da ortadan kayboldun. Ne istiyorsun Gözde? Açık açık söyle.
Seni görmek.
Tamam. Nereye geleceğim?
Moda kafeye çok tuttum. Buraya gel hadi, bekliyorum.
Tamam. Birazdan geleceğim. Moda kafede beni bekliyormuş.
Moda kafeye de mi sızmış? Ay, iyice delirmiş bu kız. Ne yapmaya çalışıyor?
Abi gidecek misin peki?
Mert, o kızla görüşmeni hiç istemiyorum.
Hiç korkma Deniz. Hiçbir şey olmayacak.
Hadi Deniz, biz de yavaştan okula gidelim.
Vallahi içim hiç rahat değil Banu. Annemi de böyle bırakıp gitmek istemiyorum ama.
E dinlemiyor ki bizi. İşler fena karıştı Suna. Annem gerçekten çok kötü.
Konuşalım diyorum. Açıkça sormak lazım babama. Bu olanların mutlaka bir açıklaması vardır.
Annem sakinleşene kadar bekleyelim Suna. Bak sen de karışma, sonra arada kalırsın. Bırak kendileri halletsinler.
Haklısın aslında. Ay vallahi bunaldım Banu. Babam hasta derken şu olanlara bak. Dün gece sordum nasılsın diye, iyiyim dedi ama. Neyse Allah sonumuzu hayretsin.
Yok ya. Babam iyi. Ben artık eminim buna. Tamam artık sen de üzme kendini.
Ozan ya bir dur, beklesene.
Of Mehveş, ne diyorsun anlamıyorum ki. Deli misin, anormal misin?
Ya niye anormal oluyormuşum? Ne yani? Yalan mı? Öpmedin mi sen beni?
Evet öptüm. Öptüm diye evlenecek miyiz? Balayı mı istiyorsun? Düğün mü yapayım? Ama bende para yok. Yapamam ki Mehveş. <laughs> Hayret bir şey ya.
Ya ne diyorsun Ozan sen ya?
O zaman sen de dedirtme Mehveş. Ben seni niye öptüm bir düşün bakalım ha. Niye öptüm? Aslan kız gözde bizi görmesin diye. Bu kadar basit.
E tamam. Sonuçta öpüşmüş olduk. Ve bunu mutlaka bir şekilde Özgür'e açıklamamız gerekiyor.
Tamam canım, ben açıklayacağım.
Yok yok. Sakın sen bir şey söyleme. Benden duymasını istiyorum. Hem sen şimdi beceremezsin. Öyle yavaş yavaş alıştıra alıştıra söylemek lazım. Birden pat diye söylenmez.
Amma abarttın Mehveş ya. Hiçbir anlamı olmayan bir öpücük için bu kadar kasılır mı kızım ya? Manyak mısın sen?
Ya manyak falan değilim. Özgür'e değer veriyorum o kadar. Sen sakın bir şey söyleme.
İyi peki söylemem. Fakat sen de söylerken dikkatli ol. Çünkü bu bir ayrılık sebebi bile olabilir Mehveş.
Ya sahi mi?
Ay hala sahi mi diyor. Sen adama kafayı sıyırttırırsın Mehveş ya. Ya. Kendine iyi bak. Görüşürüz.
Vallahi doğru söylüyor. Ya Özgür benden ayrılırsa? Ya of ya of.
Ne yesem acaba? Melih'ciğim, ne önerirsin? Sen ağzının tadını iyi bilirsin.
Gözde. Mert'i niye çağırdın şimdi buraya? Ne yapmaya çalışıyorsun sen?
Sen neden verdin numaramı Mert'e? Ben sürpriz olsun istiyordum.
Vermeseydin de şüphe mi çekseydin?
Hamburger olabilir. Evet. Hamburger. Yanında da patates kızartması. Müthiş ikili.
Abicim saygılar.
Ne var Ali İhsan, ne istiyorsun?
Abi ince iş meselesi ise sonra gelebilirim istersen.
Ne ince işi be ibibik. Söyle ne söyleyeceksen.
Söyleyeceğim biraz önemli bir şey abi. Böyle ulu orta söyleyemem.
Sen işine bak Melih'ciğim. Hem zaten gitsen iyi olur. Biliyorsun birazdan başkonuğum gelecek. Bizi baş başa görmesi sakıncalı olabilir. Hem arkadaşı da kırmamış olursa.
Eyvallah yenge.
Yahu Alex yenge yok, yenge menge deme Allah aşkına ya.
Pardon abi. Saygılar ablacığım.
Yürü hadi yürü yürü.
Ne yaptın? Okudun mu Melih'in bana gönderdiği maili?
Yok canım, okuyamadım.
Aşk olsun Banu. Oku diye yolladık herhalde.
Tatlım okumak istedim ama oteldeki internet bağlantısında bir sorun vardı.
Ya daha ne kadar kalacaksınız otelde? Hala bulamadınız mı bir ev?
Annemi beğendiremiyoruz ki. Yok birinin havuzunu beğenmiyor, öbürünün garajına kusur buluyor. Neyse yakında buluruz. Göster bakalım şu maili. Ne döktürmüş Melih Bey.
İşte bunu yazmış. Seni bekledim, cevap yazmadım.
Yaşadığımız o güzel günlerin hatırına bize bir şans daha ver lokum. Tekrar benimle ol, inan bana bu kez pişman olmayacaksın.
Ne diyorsun?
Bu ne ya? Yesinler onu. Romantik Kazanova.
Niye öyle diyorsun kızım? Hissetmiş yazmış çocuk.
Pelin, bakıyorum sen de hemen yelkenleri suya indirmişsin.
Ya ne yapayım, seviyorum. Hadi söyle, ne yazayım?
Hiçbir şey yazma.
Ne demek hiçbir şey yazma? O kadar uğraşmış çocuk. Cevapsız mı bırakayım mailini?
Pelin ne çabuk unuttun ya. Aldattı o seni, aldattı. Üstelik cümle aleme rezil etti. Sil artık kafandan şu Melih'i. Sürünsün pis çapkın.